Bırak çık bak, boş boş yapma.
seksen dokuz F C takımıyla beraber geriden gelerek güzel bir galibiyet aldınız. Tebrik ediyoruz. Yani maç hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz? Senden başlayalım sol başta.
Abi öncelikle bu maçı kazandığımız için mutluyuz çünkü bir önceki maçı talihsiz bir şekilde kaybettik. Bu maçı da iki sıfırdan son on dakikada beş iki kazandık, mutluyuz. Ekstra bir şey ekleyeceğim. Geçen maçın ardından mahalle takımından Sergen abi şöyle bir açıklamada bulunmuştu. Kalıbımıza göre rakip değiller demişti. İnşallah ilerleyen turlara kadar elenmezler ve hakemin etki etmediği bir maçta bir daha karşılaşırız. Kim kimin kalıbına göre bir rakip o zaman görürüz abi. Teşekkür ederim.
Abi çok mutluyuz kazandığımız için. Bu yarışta biz de varız dedik. Geçen hafta hakem hataları oldu. Bu kadar söyleyeceklerim. Kazandığımız için mutluyuz.
Kötü başladık. Ee, ama geri dönmeyi bildik. Bu güzel bir şey. Takımım adına çok mutluyum. Yedeklerde birkaç eksiğimiz vardı. Onları çok iyi tamamladık. Giren arkadaşların da ayaklarına sağlık. Rakip takım da iyi mücadele etti ama kazanmayı bildik. İnşallah playoff'ta da Mahall'i karşımıza bekliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Başarılar dileriz.
Sağ olun abi.